Herkesin akıl verdiği, kimsenin iş yapmadığı güzel ülkemden tekrar merhaba. Neden böyle bir giriş yaptım? Çünkü bugün motosikletimi bir tamirciye götürdüm. Yoğun da değildi bu arada tamirci. üç dört tane yapılması gereken iş var. Daha doğrusu bir en azından tespit edelim nedir ne değildir. Sonrasında bana randevu verir diye düşündüm. İşte şu gün gel halledelim, bugün gel halledelim. Mesela bunlardan bir tanesini söyleyeyim hemen. Debriyaj teli. Eğip giden olduğu için daha öncesinden debriyaj teli uzun kaldı orijinal gidonu takınca. Dedim ki bu teli kısaltabilir miyiz? Kısaltalım. Ya da yenisini alalım. Nedir ne değildir. Zaten ilk bakışta dedi ki bana, bu motoru gören korkuyor, ben anlamadım. İlk bakışta dedi ki bunun debriyaj teli bulunmaz. Zor bulunur. Baktım internette var zaten. Onu geçtik. Ben tabii kısa bir çözüm arıyorum bu arada. Hani mevzu para değil. En azından ben alana kadar acaba dedim bunu kısaltabilir miyiz? Yani bir çözüm arıyorum. Yenisini almak mesele değil, alırız ama kısaltılabiliyorsa kısaltılsın. Dedi ki bu kısaltılmaz. Birkaç kişiye daha sordum. Aynı cevapları aldım. Sonra kendim bir inceledim iş yerine geldiğim zaman. Dedim ki bu kısaltılır. Ya ben bir motor ustası değilim ama matematiği belli işin. Sistem belli. Ve kısalttım. Yani kısa keseyim. <laughs> Kısalttık. Uzunluğunu aldık. Buradan böyle aşağıdan sarkıyordu. Şu anda gözükmüyor, evet. He, onun yarım saatte yapacağı işi ben bir buçuk saatte yaptım. Ya da yaptık işte abimle babamla beraber. Herkes akıl veriyor beyler. Yani kimse iş yapmak istemiyor. Ben anlamadım. İşin yoğunluğundan mı? Yoksa bir zevksizlik var piyasada. Para kazanılamıyor diye mi? Yani para da söylenmedi. Para da konuşulmadı. Neden olduğunu anlayamadım. Böyle bir, bir bıkkınlık var. Ama iş geliyor sana. İş yok desem eyvallah, iş var, getiriyoruz. Yap, ben parayı vereyim, sıkıntı değil. iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira neyse, yani işin hakkı neyse odur. Ama bir bıkkınlık var. Kimse yaptığı işin hakkını vermiyor. Buna ben de dahilim. Acayip bir durum var. Para değersizleşiyor, ondan mıdır? Yani sebebini bulmaya çalışıyorum.
Yani şöyle bir şöyle bir şey düşünelim. Bir insan var. Bu insan iş yok diye ağlıyor, sızlıyor, ediyor. İş götürüyorsun, akıl veriyor. Ya abi sen ağlamıyor muydun iş, iş yok diye? Getirdik sana da iş, işte yap, al paranı. Yok abi, akıl veriyor. Enteresan. Kendim yaptım. Yani bu şekilde herhalde gitgide yani en azından bu motorun ustası ben olacağım. İlk videoda da söylemiştim. Bu tarz bir motor sürüyorsanız biraz eliniz anahtar tutması gerekiyor diye. Gerçi bizim mesleğimiz gereği ben az çok gene elimiz anahtar tutuyordu zaten, hani motordan bağımsız. Ama abi her şeyini de biz yapamayız ki bu, bunun. Zamanımız olur olmaz. İşte İzmir'in mükemmel yolları. Daha da yeni yıkadım motoru da neyse. Para değersizleşiyor. Mükemmel bir enflasyon var. Ondan mıdır? Anlayamadım. Bak aynam da üzgün bak. Bu da değişecek. Bunu da değiştireceğiz nasipse. Üzgün ayna. Bu öyle değil. Bu, bu dik duruyor da bu çok üzgün. Şurası arka kısmı yarılmış. İlaçla falan tutturdum ben onu oraya. Bir yapıştırıcı gibi bir ilaç var. Onunla tutturdum. E, o da gidici işte, bakıyorsun öyle bir durum var. Herkes akıl veriyor. Kimse iş yapmıyor. Ya illaki yapıyordur. Bütün motosiklet tamircileri adına da konuşmayayım da. İllaki iş yapan var. Hakkıyla yapan var. Uğraşmak istenmiyor bu tip motorlarla. Herkes yeni motorlarla mı uğraşmak istiyor acaba? Anlamadım. Motor iş seçiyoruz. En büyük sıkıntımız o. Bence. Ben de bu motorun ustasını bulamamış olabilirim. Yani şöyle bir şey oluyor. Mesela bizim yapmadığımız bir iş olduğu zaman, mesela bizim sektörümüz değil, o yüzden rahat konuşuyorum. Mesela bizden paketleme makinesi istiyor. E şimdi biz makine imalatçısıyız ama yani her makinenin de imalatçısı biz değiliz tabii ki. Bizim de bir sektörümüz var. Vatandaş bizden paketleme makinesi istediği zaman kardeş diyoruz, biz bunu yapamayız ama şurada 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 şu firma var, o yapar. Yani en azından bana bunu de. Kardeşim ben bu tip motora bakmıyorum. İşte Karamanlar'da, Basmane'de neyse, lokasyon önemli değil. Ahmet Usta var, Mehmet Usta var. Ona götür bak, bu işin doktoru o. O da yok abi. Abi aklı veriyorsun, usta söylemiyorsun, iş görmüyorsun maalesef. Maalesef öyle bir durum var. İş görülmüyor, benim işim görülmüyor. Nasıl olacak?
İşte mesela şu, şimdi sıra geldi. Ee, arka frende bir sıkıntı var. Sıra geldi onu yapmaya. Bak şimdi. İşler bitmiyor. Olacağız ya, motorun ustası olacağız. Söylüyorum yani. Bir tane usta geliyor demiştim ilk videoda. Sağ olsun dükkanda hallediyordu, bizim kendi dükkanımızda hallediyordu işleri. O da açmıyor telefonları. <laughs> Abi enteresan ya. Bence biz şuna alıştık. Motosiklet üzerinden değil, genel konuşuyorum. Biraz hap yap, para kap işine döndü bu işler bence. Yani adam şu kafada iki saat az uğraşayım. İşte üç bin lira alacağıma bin lira alayım kanka. O kafadalar bence. Ama tamam da sonuçta bu bir sıkıntı ve bunu birisi yapacak illaki. Ya sıkıntının sahibi yapacak ya ben yapacağım, birisi yapacak. Böyle günlük konular gelirse aklıma, böyle eve giderken, işe giderken, işe giderken gerçi çok çekim yapamayabilirim. Sabah daha tam anlamıyla kendime gelemiyorum. Hala daha üzerimde bir amatörlük var. Bir akıcılık yok, farkındayım. Düzeleceğiz.
Düzeleceğiz inşallah be.
Daha iyi olacağız. Çok da şey yapmak istemiyorum. Böyle bazı kanallar var. Abone olun her dakika. Abone olun, beğenin, paylaşın. Abone olun, beğenin, paylaşın. Yani tamam da anladık, elli kere söyleme yani. En azından ben öyle düşünüyorum. Biraz empati yapmak lazım. İşte mesela ha, şunu diyecek, diyecektim. Gidon var mesela. Dedim ki gidon yamuk. Ya hani gidonun kendisi yamuk. Eğip gidon varken çok dikkat etmedim. Ya gidonun kendisi yamuk. Ya da e, işte şu mesnette var bir sıkıntı. İşte ne bileyim maşada var, bir şeyde var. Hemen bu motor işlemli dedi mesela. Ya olabilir, işlemli olabilir abi. Motor iki bin dört model, yirmi yaşında motor. Ya işlemsiz mi olsun? Olabilir, kaza yapmıştır, bir yere sürtmüştür, yan yatırmıştır yani. Bu tip şeyler olacak. İnsanların bilemezsin ne yaptığını. yirmi yaşındaki motorun geçmişini biz nereden bilelim şimdi yani? Birinde olmasa birinde olur. Bu videoda buraya kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.